Güney'e kızdığı için evlenme teklif etmiş. E, olacak şey mi bu?
E, onun da kafası karışık tabii. Bir yanda Cemre, bir yanda Güney, bir yanda kendi duvarları.
Ne olursa olsun artık bir karara varmalı. Çocuk oyuncağı mı bu?
Değil tabii elbette de işte o kadar kolay olmuyor bu işler.
Yapma Şeref. Ya Kuzey Cemre'yi seviyor mu? Seviyor. Bunu da cümle alem biliyor. Ya bu kadar şeyden sonra Güney midir yani aralarındaki engel?
Adamın abisi hayatım, daha büyük engel mi olur?
O zaman bizim de bir araya gelmememiz lazımdı.
Anlamadım, ne alaka?
Öyle yani. Ali'ye rağmen, Kuzey'e rağmen bir araya geldik.
Allah aşkına ikisi aynı şey mi?
Bu kadar katı kuralların varsa aynı şey tabii.
Hayret bir şeysin ha. Çektin nerelere getirdin konuyu.
Yani Kuzey hissettiği gibi yaşayamıyor. Aşamıyor bazı şeyleri.
İyi de hayatım. Yani şimdi Kuzey'in önündeki engel sen ben değiliz ki, el alem değil ki kendisi.
Ona da hak veriyorsun ama.
Ya hak verdiğimden değil, gel. Gel bir otur. Ben sadece bu işin kötü bitmesinden korkuyorum.
Niye kötü bitsin ki? Birbirlerini deli gibi seviyorlar.
Öyle tabii de ben de zaten elimden geleni yapıyorum kötü bitmemesi için. Ama
Ama ne?
eğer şüphelerimde haklıysam yakında Kuzey ile Güney'in arası çok daha kötü olacak. Ve bu durum Cemre ile Kuzey'i nasıl etkiler hiç bilemiyorum.
Ne anlatmaya çalışıyorsun? Ya adam akıllı anlatsana şunu. Bak bir şey saklıyorsun benden.
Yok hayatım bak şimdi ısrar etme ne olur. Gerçekten şimdi hiçbir şey anlatamam ama öf, bizi çok daha zor günler bekliyor.
Ya korkutuyorsun beni.
Yok bir tanem korkma gel korkma.
Bir dakika, bir dakika. Tamam dur, dur şimdi. Peki şunu söyle o zaman bana. Ya bu durumun Simay'la bir alakası var mı? Madem o kadının suçlanmayacağını biliyordun, niye peşine düştün?
Bak yakında her şey ortaya çıkacak. Bir delil bulur bulmaz. Tamam? O yüzden gittim zaten Simay'ın peşinden ben de oralara.
Ne için, kim için delil arıyorsun ki Şeref?
Aşkım bak. Sen benim hayatımdaki en kıymetli şeysin. Şansımsın sen benim. Benim Ali'ye bir borcum var. Seni mutlu edeceğim. Borcum var Ali'ye. Kardeşini, Kuzey'i. Bütün bu belalardan kurtaracağım. Ferhat'ın katilini bulacağım.
Ferhat'ın katili Mirza Çeltik değil mi? Kim o zaman?
Ne olur aşkım. Az kaldı. Biraz sabret. Gel, gel. Gel bir tanem, gel. Sen düşünme bunları şimdi. Gel, gel.
Hangisi? Şu mu? Allah aşkına. Sağ ol.
Ne o? Paranı mı hesaplıyorsun?
Hı, olmayan paralarım.
Gerçekten hiç paran yok mu?
Her şey geldi mi de üst üste geliyor. Borsa da düşmüş.
İnsan akarken hep kesesi dolu kalacak sanıyor. O sefaat hiç bitmeyecek sanıyor. Aklını kullanmayınca bitiyor işte. Yani benim anlamadığım senin nasıl bu kadar dibe vurduğun. Yani benim tanıdığım Güney ne yapar eder kendini kurtarırdı. Yani böyle dımdızlak ortada kalmazdı. Bir şey var ya, lanet gibi bir şey. Kuzeye bulaşan belasını buluyor. Önce Ferhat, sonra sen.
Yeter ya yeter.
Ne oluyor be, ne bağırıyorsun?
Ferhat'ın adını ağzına almayacaksın.
Hayırdır? Kuzey'den sonra şimdi senin mi başladı Ferhat travman? Buna da arada esiyor ha.
Mutfağa mı gidiyorsun?
E, evet, ışık açık kalmış da.
Buz getir bana gelirken. Buz getir dedim, buz.
Tamam.
Alo.
Alo.
Efendim Handan Hanım.
Bu saatte rahatsız ettim, kusura bakma. Güney hala gelmedi eve. Çok merak ediyorum.
Etme. Zıkkımlanıyordur gene bir yerde.
Senden sonra bana da demediğini bırakmadı. Çok üzdü beni, çok.
Ya bırak anlatma şu eşşoğlu eşeği bana ya.
Ben diyorum ki... Biraz ablama mı gitsem?
İyi düşünmüşsün.
Çok darlandım. Çok yordu bu son yaşananlar. Ne yapayım? Göz görmeyince katlanmak daha kolay.
Öyle. Hani bugün çıkarken sana bir şey demiştim ya.
Ne dedin?
Canım hani kapıda söylediğim bir şey vardı ya. Ee, koydum. Tamam, tamam.
Hani kapıdan çıkarken bir şeye ihtiyacın var mı diye sordum ya canım.
Vallahi kafa kalmadı ki bende.
Yani paraya pula bir şeye ihtiyacın varsa.
Böyle konuşma onun yanında.
Yok yok yanımda değil o. İçeri, içeri gitti içeride.
Olsun. Gene de benim ne yaşadığımı bilmesin kimse.
Yarın yani çocuklardan biriyle yollarım bir şeyler. Ya da bakarız çaresine, başka bir, bir yolunu buluruz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Tamam o zaman yarın konuşuruz.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler Handan Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.